Mustafa yavaş, sakin ol.
Milli güreşçi Ahmet Talha Kacur özel öğrencilerle buluştu. Milli güreşçi Ahmet Talha Kacur, Bor Mahmut Özenç Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencileriyle buluştu. Bor Mahmut Özenç Özel Eğitim Uygulama Okulu Beden Eğitimi Öğretmeni Fatma Cingitaş'ın daveti üzerine Milli güreşçi Kacur öğrencilerle söyleşi yaptı. Milli güreşçi Kacur tecrübelerini ve başarı sırlarını özel öğrencilerle paylaştı. Söyleşi sonrasında minik öğrencilerle minderde güreş tutan Kacur, özel çocuklarla buluşmanın kendisi için çok anlamlı olduğunu ifade etti. Mahmut Özenç Özel Eğitim Uygulama Okulu Müdürü Yaşar Karabıyık, Milli güreşçi Ahmet Talha Kacur'un özel öğrencilerle buluşmasından dolayı mutlu olduklarını söyledi.
Ama yavaş Mustafa, yavaş.